İnsanların yapmış olduğu günaha Müslümanlığı, müminliği, imanı yaklaştırmayın kardeş.
Çetin Tatar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, YouTube kanalına. Ramazan Hoca ile beraberiz yine.
Müslümanlık ile müminlikte fırıldak, hile, hurda yok. Yanlış yapabilir, yanlışını düzeltir. İnsan yanlış yapabilir. Herkes yanlış yapabilir. Çünkü her insanın hepsinde şeytan var.
Hocam,
Buyur kardeş.
şimdi ben çok merak ettim bu işi. Ben şimdi ben devletten maaş alıyorum. O maaş helal midir, haram mıdır? Onun cevabı.
Bak ben daha önceki videolarımda söyledim.
Ha. Daha öncekileri ben bilmediğim için sadece bunu soruyorum.
Sen bak iman, iman kalben olur, kalben.
Genel olarak konuşuyorum.
İman kalben olur, kalben.
İman demedim. Devletten aldığım maaş helal midir, haram midir?
Diyor ki, diyor ki devletten para almak haram mı?
Şimdi direktmen,
Yani maaş.
Ben onun cevabını veriyorum.
direktmen haram diyemeyiz. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki her şeyi haram etmeyin. Allah bazı şeyleri...
Bilmiyorum. Aldığımız ben şimdi bunu sadece öğrenmek istiyorum.
Abi sen soruyu soruyorsun, bırak mısın ben cevap vereyim. Ben bu konuyu kapatacağım, diğer konuya cevap vereyim.
Hizmeti demedim. Ben bir şey sordum.
Ha ben bu soruya cevap verdim ha, internette ben cevap vermişim bu soruya.
Cevabını almadım.
Kardeş bak, Kur'an Kur'an diyor ki, Kur'an diyor ki, e, e, Kur'an diyor ki, ben internette bu sorunun cevabı var.
Hizmeti demedim. İstersen kırmızı dört kaçırdım. Ben ona sordum, o bana bir cevabını versin. Bana yeterli.
Kur'an diyor ki, müminler kardeştir. Tüm Türkler, tüm Kürtler, tüm Araplar kardeş, mümin, mümin. Mümin ne demektir? Kur'an'ı yaşayan. Yani Müslüman olduktan sonra Kur'an'ı yaşayan. E şimdi tüm Kürtler kardeş olmaz. Sen dedin hakların kardeşliği. İnsanı kardeşsek zaten hepimizin sahibi Allah'tır. Rabbül Alemin'dir. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Eğer insan isek hepimiz Adem, Beni Adem, Adem'in ve Havva'nın çocuklarıyız. Hepimiz insanı kardeş. Ama Kur'an dedi ki ey Nuh, Hud suresinde kırk üç, kırk dört, kırk beşlere bakın. Ey Nuh, oğlu senden değildir. Allah'ın şeriatını kabul etmeyen benim kardeşim olamaz. Ama insani olarak kardeşim olur, karındaşım olur, kardeşim olmaz. Karındaş ayrı, kardeş ayrı. Onlar siz öyle söylüyorsunuz ama onların fikirleri, düşünceleri ne olduğu bellidir. Şimdi Kürtler içerisinde Müslüman olan var, olmayan var. Türkler, Araplar, Acemler, ben objektif konuşuyorum ha. Parti martilere girmiyorum. Girersem işin içinden çıkamayız. O bu, bu yanlışı yaptı, o sabaha kadar işin içinden çıkamayız. O yüzden de Kur'an'a göre Türk, Kur'an'a göre konuşuyorum.
Kur'an'a göre söyle.
Türk, Kürt, Arap, Acemlerden Müslüman olan, yani Allah'ın şeriatını tek kabul eden, Kur'an anayasasını, Hazreti Muhammed'in tek serokluğunu, önderliğini kabul eden, gücüne göre mümin olup Kur'an'ı yaşayanlar kardeştir. Kürt, Türk, Arap, Acemlerden Allah Allah'a göre sen Müslüman değilsen, tamam Müslüman olmayabilirsin, saygıyla karşılarım. Kalkıp burada Müslümanlığı kötüleme. Bak Müslümanın ne olduğunu gördünüz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyor ki ahir zamanda Müslümanların sayısı azdır, az. Siz öyle Allah'a ve Peygamber'e inanan ne de Müslümandır, ne de yazıyor bana. Öyle bir şey yok. Allah'a şirk koşmayan yazık kardeş. Müslüman demokrat olamaz. Demokrat bir puttur. Demos kratein. İnsanın hakimiyeti uzak durun diyor size. Biz size ırkınızı yasaklamadık. Irkı yasaklayan biliyorsun kimdi? Kim yaptı biliyorsun. Sorunun cevabını vereyim. Irkı yasaklayan Mesut Yılmaz.
Kenan Evren zihniyeti, Karayalçın zihniyeti, e, sıradan Kürtleri katledenler Kürtçe eğitimi yasakladılar. Kürtler gitti onların peşinden koştu. Ya siz kendi celadınıza aşık oldunuz. Erbakan Hoca Kürtleri öldürmedi. Tayyipçi değilim. Tayyip Kürtleri katletmedi. Siz Kürtleri katleden gidip kol kola gezdiniz. Siz kendi kendinize yaptınız. Ne yaptınız? Kendinize yaptınız. Bak Tayyipçi değilim. Tayyip Erdoğan Kürtlere birçok hak getirdi. Kusura bakmayın abi. Beni konuşmak zorunda kaldınız. Kim partici, şucu bucu yapmışsa, yalan konuşmuşsa Allah'ın laneti üzerine olur. Siz Kürtleri katledenle kardeş oldunuz. Kendi kendinize yaptınız. Allah kimseye zulmetmez. Ne işiniz vardı Kemalizmle kol kola oldunuz? Ne işiniz vardı? Ne? Onlar Kürtleri katletti. Yanlıştı, köyleri yaktı. Ben kabullenmiyorum. Vicdanım da el vermez. Siz gidip sizi katledenin peşinden koştunuz. Karayalçınlara, Mesut Yılmazlara, Tansu Çillerlere, derin devletlere, mason localarına üye olanlara, A B D'nin işbirlikçilerine siz gidip onlara destek oldunuz, ittifak yaptınız. Ne işiniz vardı sizin onlarla birlikte kol kola? Onlar Kürt, Kürtçeyi yasakladı. Tayyip, Tayyip geldi serbest etti çok şeyi. Değil mi? Bak ben hiçbir parti, hiçbir partici değilim kardeş, kusura bakmayın.
Ma- Mason imamlar da var herhalde.
Sen sordun, bak ben sana cevap verdim.
Bu mason
Getir elimizi Kur'an'a vurarım. İkimizden bir tanesi çok yalan konuşuyor. Bak vebaldır ha, kıyamet günü hesap günü var ha, bak vebal altına girersin sen de ben de.
mason aynı şekilde mason imamlar da varmış burada. Mesela şu anda mason imamlar da yönetici.
Var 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 imamlardan var. Ben sürekli söylüyorum. Sahte hocalar da var, sahte şeyhler de var. Dış güçlerin oyunu küreselcinin adamlarıyla bunları sürekli söylüyoruz ha. Ben hiç kimsenin tarafı değilim, hakkın tarafıyım. Tek tek kalsam Allah bana yeter. Zümer otuz altı. Allah kuluna yetmez mi? Zümer otuz yedi Allah kendi ilahlığı ile, kendi şeriatı ile diğer ilahlar arasında farkı anlatıyor. Diyor Allah size bir güzellik dilerse onlar engel olamaz. Şer de dilerse önüne geçemezler. Zümer otuz sekizde Yüce Allah ne diyor? De ki Allah bana yeter. Biz Kur'an'a yanaşırsak kurtuluruz. Yoksa helak olup gideriz. Bu, bu dünyaya Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılık için gelmedik, gelmedik. Allah bizi Kur'an'la imtihan ediyor.
Evet arkadaşlar.
Allah'a bir söz verdik.
Çetin Dada kanalına e, abone olun lütfen.
Araf yüz yetmiş ikiye göre. Haşr yirmi bir, e, Ahzab yetmiş ikiye göre.
Sağ olun.
Biz bu Kur'an'ı yaşayacağımıza dair Allah'ı tek ilah ve Rab kabul edeceğimize dair.